Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine sizlerle Project Cars oynuyoruz. Bugünkü araçlarımıza geçmeden önce kariyeri yapayım dedim. Normalde önce araçlar sonra kariyer gidiyorduk. Bugün tersine çevirdim bu olayı. Ee, Kart Club Trophy yarışmamız vardı biliyorsunuz, üç etaptan oluşan. üçüncü etaptayız şu an. Bunu bir kazanayım, sonra e, araçlara geçeceğiz. Araçlarda da en son Ford yapıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Ford'a geçmiştik. Ford'lara bakacağız. Kaç tanesini yapabilirsek bakalım artık. Şimdi ufaktan yarışa geçiyorum ben. Evet, hazırsak başlıyoruz. Pist fenaymış. Bu elemanlar bana yer vermeyecek herhalde ya. Acayip virajlar var ya. İlk turu üçüncü bitirebildik. Adamlar bayağı gidiyorlar yani. İkinciliği aldım. Liderliğe doğru ufak ufak. Aynen. Liderliği de bu saatten sonra alırım abi. Bayağı bastılar lan. Hani zorluyorlar yani. Hiç vicdansızlar. Hadi bakalım. Finish düzlüğüne gelmedik mi ya? Çok <laughs> zor bir etapmış gerçekten. Aa, üç tur muymuş bu? Son turdayız. Yine hareketli start olan bir yarış daha olacak mı bilmiyorum. İlk defa üç tur olan bir ilk ayak yarışı oldu. Pisti öğrenince kolaylaşıyor işler de demin mesela ilk defa bu pisti kullanıyordum. O da zorluk yapıyor. Finish düzlüğüne gelmişiz abi. Hadi artık.
Nihayet diyelim. Bakalım sırada ne var? Evet, şimdi ikinci yarıştayız. Yine hareketli start her zamanki gibi. Hesapta lider olan benim. İkinciye ilk viraja daha böyle içten giren taraf oluyor. Çakallara bak. Ben seni alırım arkadaş. Yürü git lan. Aa, bir de çam şeyden gidiyor. Güle güle canım. Ee, dıştan dıştan girip benim önüme geçecek çakal. Biz bu yolları az mı eskittik be. Burada yarış dört turmuş. İlk turda lideriz zaten. Gerisine de Allah kerim be. Evet, son etaba geldik gençler. Kaç saniye fark attık? dört saniye falan gerimdeler. Adamlar da iyi geliyor yani. En ufak bir hatada liderlik gider. Gerçi şu ana kadar topladığım puanlar beni zaten şampiyon yapıyor da. Olsun. Bütün yarışları kazanarak şampiyon olalım daha iyi olur yani. Evet, finish'e doğru adım adım gidiyorum. Güzel. Bu yarışı da kazandık. Şimdi araçlarımıza geçelim ufaktan. Escort'la başlayalım. Escort, Falcon, Focus. Bu üçünü bitirelim. Evet, aracımız şu arkadaş. Çok tatlı bir araç. Direksiyon sağda olduğu için içten süremem ben bunu. Dışarıdan kullanacağız. Farları da açtık. Hadi bakalım. Bunda traction control falan yoktur muhtemelen. O yüzden kıçını başını atabilir araç virajlarda. Ona göre kullanmakta fayda olacak büyük ihtimalle.
beş var mı? Yok. dört viteslik bir aracımız var. Bayıldın lan. Dönmelisin canım. Hop. Dönmeyi sevmiyor. Ufaktan bir drift olayımız da oldu. Vay arkadaş. Vay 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 vay. Evet, traction kontrol olmayınca böyle oluyor gençler. Bunda zaten zaman kaygımız olmayacak büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü öyle bir dünya yok. Bununla zaman yapamayız. Baksana dönecek de biz göreceğiz. Kafadan kayıyor bir de, hani sıkıntı büyük. Topla topla topla. Hay. Of. Acaba bu yarış biter mi? Hadi hadi. Mecbur içeri mi geçeceğiz ya? Biraz da içeriden deneyelim bakalım. Sağdan direksiyon biraz sıkıntı bana ama. Sana dönmüyor. Hani canı isterse dönüyor araba. Biraz daha kırsam bu sefer şey olacak. Arkayı bırakacak. Fena tehlikeli bir şey bu. Aslında bunun huyuna suyuna biraz alışıp drift falan yapabiliriz. Hani zamanla bu aracı yarışlarda nasıl kullanmışlar ya? Ha, beş yoktu. Bu arada top speed'e ulaşmak üzereyiz ya. yüz kırk mil. Ey maşallah. Bayağı gidiyormuş aslında ha. Ben bunu biraz düzgün sürsem zaman yaparmışız beyler. yüz elli mil dedi araç. Dön lan artık. Çok kayıyor. <laughs> iki kırk üç en kötü zamanımız oldu. Kaç kaza yaptık? üç dört kere kaza yaptık zaten. O Ford Falcon. Bu da V sekiz Supercar diyor. Muhtemelen drift şey neydi o? NASCAR aracı gibi bir şey. Ona benziyor yani. Gerçi şimdi yakından bakarız tekrar da. Ya da pist aracı falan yani. Drive diyelim. Bir dışarı çıkalım. Sevabına. Araç çok güzelmiş ya. Lastik yakar mı acaba bu? Denemeye değer. Olmadı ama olabilirmiş.
Araba çok tatlı ya. Bununla bir şeyler yaparız gibi geliyor bana. Girelim içeri. Sen de mi sağdasın? Hadi bakalım. Bayağı iyi. Hop hop hop. Dönüşlerde nasıl hiç bilmiyorum bu aracı. Şu ana kadar iyi gibi. İyi deyip kaza yapmak. Hop gitti. Dön canım. Arkayı bırakıyor hemen gaza bastığım gibi. Dön. Bu araç hani bu yolun aracı değil. Onu söyleyebiliriz. Güzel, güçlü bir araç ama bu yol için çok da uygun bir araç değil. Feedback fena. Sallıyor beni yerimden. Tatlı bir motor sesi var ama. Şu an yüz yetmiş beş mil dedi. Oha, uçuyor alet. Fena gidiyor. Hakikaten fena gidiyor. Böyle bir rüzgar sesi gibi bir şey var. O da herhalde şu yan camdan geliyor. Orada fileler var ya. Ondan geliyor gibi. bir kırk yedi. Daha iyi zaman yapardım bununla. Arabaca daha tam alışamadım. Güzelmiş yani, bu araç iyiydi. Focus R S ile oynayacağız şimdi de. Aynı pistte devam ediyoruz. Araç bu. O ateş ediyor. Fena. Alet tehlikeli. Girelim içeri hemen. Hadi kalkalım bakalım. Fena değil, gayet tatlı gidiyor. Umut var yani bunda. Altını mı vurdu o virajda o? Şeyde. Aynen, altını vuruyoruz. Biraz yavaşlayalım. Yok, bu da dönmüyor ya. Ford'un araçları dönmüyor. Bak bak.
Şimdi direksiyon hani dönüyor da araba kayıyor. O da kontrol için bayağı bir sıkıntı. Neyse, birkaç tane tehlikeli viraj kaldı ondan sonra. Hop hop hop. Çık artık oradan. Hadi. Bu oyunda gıcık olduğum tek şey şu, kenara yapıştı mı oradan çıkmaya çok zorluyor yani. Direksiyonu çeviriyorsun bayağı ama etki sıfır. Neyse, orada bir iki üç saniye oynadığını varsayalım. Zamanı ona göre düşünelim. iki sıfır beş falan yaparız gibi geldi bana ama göreceğiz bakalım. Şu an en düz kısımlardayız. Basabildiğimiz kadar basıyoruz ama bakalım. Dön artık be. Üf, darlandırdı beni bu araba. Bu Ford'larla bir daha oynamam herhalde. Sıkıldım. Evet, şimdi de Mustang Boss kullanacağız. üç yüz iki Boss. R bir diye geçiyor. İşte Rolanti'deki ses mükemmel ama. Araba gayet seksi. Gayet güzel. Bin tane de kamera açısı var. Direksiyondan sürelim bunu da. Hadi bakalım. Hop. Hop. Daha tümsekteyken kontrolü gitti bu aracın. Bu pist nasıl bitecek bilmiyorum. Topla artık. Bayağı zorluyor beyler. Gaza basmaya korkuyorum şu an.
Bırak markayı arkadaşım o kadar ya. Baksana şuna. Bildiğin kol kası yaptırır bu adama. Bu virajlarda gaza dokunduğum an arkayı bırakıyor. Zaten direksiyonu takip ederseniz fark edersiniz, böyle kontrole giriyor direksiyon kendi kendine. Evet, düzlük kısımdayız. Burada da bir saçmalık olmazsa eğer. İyi, altıncı vitesimiz de var. Bayağı yüz yetmiş mil falan dedi abi. Bayağı gidiyor bu be. Tabii üç yüz iki motor, bas motor, hani bayağı bir kuvvetli motor demek. O da herkesin kullanabileceği bir güç değil. Belki o anlamda gerçekçi yapmışlardır. Ama benim gibi acemiler için biraz sıkıntı. bir elli yedilik bir zamanımız oldu bununla da. Bu da son aracımız olsun. Mustang Cobra Trans Am. Trans Am motoru mu koymuşlar buna? Rolanti'deki ses harika yine. Beyler alet tehlikeli, ben diyeyim. Drag aracı mı? Drag da olabilir, arkada değişik bir kanatlar falan filan. Her yerde koruma, bariyerler, mariyerler, rulbarlar. Fena. Çok hızlı bir alet, onu diyeyim. Yol tutuşu da güzel geldi şu ana kadar ama virajlarda göreceğiz. Arkayı bırakıyor mu bırakmıyor mu? Mesele orada. Demin kullandığım araçlardan daha iyi geldi şu ana kadar. Daha yavaş mı sürüyorum bilmiyorum ama daha rahat sürüyorum, onu biliyorum. Altını hep vuruyoruz var ya, yazık günah. Hop. Biraz fazla hızlı girdik buraya. Heh. İyi, kaza yapmadan toparladık, o da iyi oldu. Evet, şimdi düzlük kısma geçtik. Burada asılma zamanı artık.
Ha, beş vitesmiş. Zaten yüz yetmiş beş yüz seksen mille gidiyoruz. Daha ne olsun. Tur rekorumu yok. bir kırk yedi ama güzel zaman yaptık. Neyse gençler, bugünlük de bu kadar diyelim. Ee, bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.